Evet, saçlarım nasıl tekrardan çıktı? Saç dökülmesi için önlemini al. Part iki, ikinci bölümü çekiyorum ve tamamıyla bu saç konusunu inşallah kapatmayı planlıyorum. Çünkü bu video yaklaşık yüz seksen küsür bin izlenmiş. Instagram'dan belki bin adet bununla alakalı e, soru gelmişti. Bu videoyu bununla bitireceğiz. Şimdi Instagram'dan hikaye attım. Gelen soruları hemen bir cevaplandıralım. Kreatini belli bir zaman kullanıp bırakırsam dökülmüş saçlar yeniden çıkar mı? Kreatin saç dökmez. yüzde yüz net ve kesin bir bilgidir. Hiçbir şekilde saç dökmez. Saç dökülmesi genetikte varsa saçlarınız zaten dökülecek abi. Sadece şakak bölgesi için mi kullandın? Ben minoksil kullanmıştım. Saçlarım dökülmüştü. O videoda zaten anlatıyordum. Yine anlatacağız, üstüne değineceğiz. Şu şakak bölgemde neredeyse hiç saç kalmamıştı. Kullandığım minoksil ilacı tamamıyla saçlarımı tekrardan çıkardı. Ee, sadece bu bölge için kullandım. Uygulamasını da göstereceğim. Ürün bilgisini de vereceğim ki tek tek kimse Instagram'dan mesaj atıp sormasın. En azından göremiyorum çok fazla mesaj isteği olduğu için yanıtlamış olalım hepsini. Hangi marka şampuanı kullanmalıyız? Dökülmemesi için senin fikrin nedir? Şimdi ketokonazol şampuan denen bir şampuan var. Şampuanın fotoğrafını ben koyacağım. Ketokonazol denen bir şampuan var. Ee, tam adını da bilmiyorum. Onu da yazacağım. Fotoğrafını da koyacağım. Ben bir kutu o şampuanı kullanıyorum. Bir tane de standart normal Elidor'un, Dove'un bir şampuanını kullanıyorum. Saç dökülmesi karşıtı bir şampuanı. Bir kutu ondan, bir kutu ondan. Sürekli ketokonazol şampuanı kullanırsan saçlarda çok fazla kepek falan yapabiliyor. O ilaç da minoksil de biraz kepek yapıyor saçta. Dökülme genetik mi demiş? Ay Vega Ata. Yani genetik faktör saç dökülmesinde çok önemli. Ailenizde, yani şimdi benim bütün sülalemde saç yok. Dedemde, babamda, e, onun babalarında, dede, kimsede saç olmadığı için bende de genetik olarak saç yok. E, buralarda saçlarım açılmaya başladı. kırklı yaşlara gelince muhtemelen kafamda hiç saç kalmayacak. Ama bunun önlemini işte minoksil gibi e, veya saç e, ekim tedavisi gibi. Şimdi kök hücre tedavisi de çıkmış. Kök hücre tedavisi gibi tedavi yaptırıp belli bir kısmı tutuyor ama genetiğinde varsa dökülme saçların hiçbir zaman öyle sırma gibi güzel olmuyor. Kadir abinin mesela saçları genetik olarak hiçbir şekilde dökülmüyor. Ne yaparsa yapsın yani. Hiç yıkamasa da, sabunla yıkasa da dökülmüyor. Çelebi Tuğberk. Aga daha önce yazdım, cevap vermedin. Videom vardı. Saçlar nasıl tekrar geri çıktı diye, ürünler nasıl kullanılıyor? Ürünlerin kullanımını da göstereceğiz. Bir süre sonra etkisinin azaldığı oluyor mu? Seviliyorsun kral abim. Oluyor evet. Uzun süre minoksil kullanıyorsun. Bir süre sonra etkisi azalıyor. Minoksilin kullanımını bana çok fazla kişi mesaj atmış Instagram'da attığım hikayeye. Şimdi Minoxil Forte gidip de eczaneden alıyorsunuz. Hiçbir şekilde benim bir T L karım yok. Hatta bazen böyle çok sinirli küfürlü, ya sen yalancısın işte video çekmişsin saçların böyle olmadı.
Oldu. Yok diyor adam fotoğraflarımı incelemiş Instagram'dan falan. Diyor ki iki bin yirmide böyleymiş, iki bin yirmi birde böyleymiş, iki bin yirmi ikide sen işte videoyu şu zaman paylaşmışsın, şu zamandan şöyle. Ara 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 verdiğimde saçlarım tekrardan dökülüyor. Yani şöyle göstereyim. Şimdi kırk beş günlük bir challenge videosu yapmıştım. Yani kırk beş gün hiçbir şekilde sosyal medya kullanmadan, hiçbir şekilde diyet yemekleri yemeden, hiçbir şekilde spor salonuna gitmeden bir vücut yapmıştım. Herhangi bir aspirin dahi kullanmadım. Dinlenme amacıyla. Minoxidil'i de kestim. kırk beş gün boyunca kullanmadım. Ve bakın şimdi saçlarımın şuralarında, şu iki tarafında dökülme fazlasıyla oluşmaya başladı. Minoxil Forte. Eczaneden gidiyorsunuz, alıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Kullanımını da göstereceğim. sıfır virgül beş milimmiş benim kullandığım. sıfır virgül beş milimetre. Saçın dökülen bölgesine sadece. Bakın. İğneli bir aparat. Sadece dökülen bölgesine şu kadar. Bu. İğneyle deldim. İki fıs. Bir fıs bu, buraya. Bir fıs buraya. Kullanımı bu kadar. Günde iki defa duş alıyorum. Akşam spordan geldiğimde, spor salonundan geldiğimde evde duşumu aldıktan sonra normal e, kremimi, işte rolonumu vesaire bakımımın arasına bunu da ekledim. Bir dakika bile sürmüyor işlemi. Günde sadece iki fıs dökülen bölgeye kullanıyorum. Dozu çok fazla arttırırsanız aylar içerisinde etkisini kaybetmeye başlıyor. Az doz sürekli her gün. Bunu haftada üç gün yaparsan hiçbir etki göremezsin. İlk iki üç ay etki göremezsin. dördüncü, beşinci, altı aydan sonra zaten etkiyi görmeye başlıyorsun. Çok fazla saçların açıksa yüzde yirmi, yüzde otuzluk bir etki görürsün. Biyotinle kreatin birlikte kullanılırsa saç dökülmesi oluyor mu? Kreatin saç dökmediği için, biyotin de çok faydalı olmadığı için dökülme genetikse zaten gidiyor. Dökülme genetik yazmış. Saç dökülmesini nasıl engelleriz? Saç dökülmesi genetik. Genetiğinde varsa engelleyemezsin. Abi saçlarımın ön tarafında ciddi bir dökülme var. Bir de yan taraflarında önerin nedir? Kafayı yiyeceğim. Güzel bir doktora görün. Doktor bunları tavsiye ederse bu ilaçları kullan. Benim doktor tavsiyesinde kullandığım ilaçlar bunlar çünkü. Sadece şakak bölgesinde mi kullanacağız? Nerede saçların neresine dökük varsa oraya kullanacaksın. E, keşke ketokonazol şampuanı ne sıklıkla, dermarolleri ne sıklıkla kullanacağımızı belirtseymişsin kardeşim. Bazı mino kardeşlerimiz nasıl kullanacağını bilmiyor. Minoxil sabah beş fıs, akşam beş fıs kullanıyoruz diyor. Bu çok fazla. Sabah beş fıs, akşam beş fıs değil. Dediğim gibi sadece günde bir kez, her gün aynı saatte ve uzun vade hiçbir şekilde kesmeden iki fıs kullanıyorum. İki bölgede olduğu için. Şimdi buralarda açık olsa iki fıs da buraya kullanacaksın. Kafa komple gittiyse, komple döküldüyse artık ona yapacak bir şey yok. Ama dökülme dönemindeyse, açılma dönemindeyse on sekizli yirmili yaşlarda doktora göründüğünde bu ilacı veriyorsa senin işini çözer. Yüksek dozda kullandığında bu e, problemler yaratabiliyormuş bazı kişilere. Ya özellikle bir arkadaşımız dedi cinsel problemi olmuş. E, kalpte bir problem yaşayanlar olmuş.
Çok düşük dozda kullanırsanız uzun vadede hiçbir problem olmaz. Usta, ketokonazol yağlı egzamalı deriler için, yani sizin normalde deri iyice kurutup ters tepebilir, dikkat edin. İşte onun için bir kutu normal şampuan, bir kutu normal e, ketokonazol şampuan dedik. Saç ilaçlarının çoğu kullanıldığı zaman saç çıkarır ve bırakınca tekrardan dökülmeye başlar. Üstelik dökülmemiş saçlarını dökülür. Evet. Yani barar sonrası hiç kullanmayın. Pahalı ilaçlar e, kullandım sırf eski saçım yeniden gelsin diye ama daha kötü oldu. Döküldü. Belki hiç losyon kullanmasaydım belki bu, bu kadar dökülmezdi. Mavi serum Minoxil kullandım. Hatta çok ünlü bir markanın ilacını da kullandım fakat sonuç değişmedi. Daha da kötüye gitti. Şu an saçım hiç dökülmüyor. Çünkü zaten dökülmüş diye kafaya takmıyorum. Benim size önerim saç çıkarmayı bırakın. Olanları koruyun. Bunun için de gidin doktora kan tahlili yaptırın. Vitamin değerlerinize baktırın. Çok doğru söylüyor arkadaş. Şimdi bu minoksilin şöyle bir kullanımı da var arkadaşlar. Diş fırçası gibi, diş macunu gibi görün bu minoksili. Yani diş fırçalamayı bıraktığınızda dişlerinizin, ben önceden dişlerimi fırçaladım, dişlerim hep bembeyaz kalsın gibi bir olayı yoksa bunu da bıraktığında bitti yani. Hani dökülecek o. Çıkan saç kesinlikle dökülecek. Bunu bilin, ona göre kullanın. Yani ben neden kullanıyorum? Saç dökül, saç e, ekimi çok maliyetli ve doğal durmuyor. Bu doğal duruyor yani, sık ve düzenli uzun kullandığında gayet doğal duruyor. Bir de kısa bir kesimde çok şık duruyor bende. Onun için hoşuma gittiği için ve herhangi bir kan tahlillerimde herhangi bir problem yaratmadığı için, ne cinsel ve hiçbir problem yaşamadığım için, günlükte az doz kullandığım için ben kullanmayı tercih ediyorum. E, çünkü böyle üç numara dört numara gibi kestiriyorum ve hiçbir şekilde saçlarım dökük durmuyor. E, ve saçlarım hep doğal duruyor. E, ama ekimde öyle durmuyor saç. Bak bir arkadaşımız da yazmış. Minoxil hormon ilacı değil. O yüzden ereksiyon sorunu vesaire yapmaz. Onu yaşayan arkadaş büyük ihtimalle psikolojik yaşamıştır. Fakat minoxil kalıcı çözüm değil. Bırakınca dökülüyor. Yine iki yıl sonra her gün kullansan da etkisi kalmıyor. Evet, uzun vade kullandığında etkisi yavaş yavaş azalıyor. Onun için böyle bir yıl kullanıp bir ay falan bırakmak lazım. İşte ben kırk beş gün ara verdim. Hangi marka kullanıyorsun? Bioksin mi yoksa normal olanı mı kullanacağız? Gösterdim. Eczaneden gidip Minoxil diyorsun. Hiçbir markası hiçbir şeyi fark etmiyor. Bir tane de sıfır virgül beş milimetre dermarol. Hocam Minoxil'in hangisini tavsiye ediyorsunuz? Bir sürü marka var. Fark etmez, eczaneden söylediğim gibi. Doktor zaten reçetede yazıyor. Atakan ve diğer kardeşim Minoxil dört yıl kullandım. Evet, saç için inanılmaz etkileri var. Fakat çok kötü yan etkileri var. İlk sene çok fazla bir yan etki görmedim. Daha doğrusu fark edemedim. Bu üründen dolayı olacağını düşünmedim. İşin sonucunu söyleyeyim. Göğsümde aşırı büyüme, çok ciddi e, ereksiyon problemi yarattı. Sonuç ne o? Sertleşme problemi için dünya para harcayıp tedavi oldum. Büyük göğüs problemi sporla biraz toparladım fakat asla erimiyor ve ameliyat olmaktan başka seçeneğim kalmadı. Yaşadığım psikolojik sorunlardan bahsetmiyorum bile. Bu ürünün ne zaman e, yan etki göstereceği belli olmuyor. Kimi uzman kullanın der fakat kimi uzman kesinlikle yasaklanmalı der. Umarım yorumum bir kişi için bile olsa etkili olur, saygılar demiş. Yorumları da okuyoruz. Bunları da bilin yani bu videoda. Diğeri çünkü çok fazla izlenmiş ve bakın bu tarz etkiler görenler de var. Evet, Kadir hocamıza da bir danışalım demiş abi. Hemen danışalım.
Kendisi. Evet Kadir Hocam, sevgili takipçilerimiz, saç ile ilgili çektiğim videoda Instagram'a atmış olduğum hikayeden sana da sormamı istediler. Saçla ilgili sen yıllar içerisinde saçlarına nasıl bir bakım yaptın? Yaş elli beş, steroidin dibine vurmana rağmen, hor davranmana rağmen saçlarına. Nasıl oldu bu saçlar böyle? Sırma gibi saçların var.
Şimdi,
Öncelikle bir saçlarını bir tarar mısın yakışıklım? Bir tara, bir saçlarını şöyle bir at bir. Bir görelim abi. Hey maşallah. Hey maşallah.
şimdi arkadaşlar saçlarıma nasıl baktım ayağa?
Evet.
Şimdi ben hayatım boyu hep yeşil sabun kullandım. Şampuan falan kullanmadım. Yani baktım desem yıkıyordum, çıkıyordum amına koyayım yani. Ee, bu genetik mi? Genetiktir yüzde doksan. Ha, steroidin dibine vurdum dedi ya dallama. Öyle bir şey yok. Yani tamam kullandım, kullanmadım değil.
Evet.
Hala daha da e, kullanırım, kullanacağım gibi yani bu yakın bir zamanda. Ama genetik herhalde yani, bilmiyorum.
Peki şöyle bir soru da var. Kreatin saç döker mi? Bunu bana sormuşlar. Sen de bir cevapla.
Vallahi kreatin saç döker mi? Benimkini dökmedi. Çok kullananı gördüm. Onların da dökülmedi. Ha bazıları şimdi şöyledir. Yani zamanında ben adam yirmi sene önce e, atıyorum yaşı ellidir. yirmi sene önce kreatin kullanmıştır. Saçı dökülünce herkes birine suç bulur ya.
Aynen.
Ya kreatin döktü ayağı bir lavuğun biri demiştir. Herkes de yürümüş gitmiştir yani.
Tabii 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 tabii.
Ha benim dökmedi. Ama yani bilimsel olarak da kreatin saç döker diye bir çalışma da yok. Yani şehir efsanesi gibi bir şey yani.
Hurafe.
He.
Hurafe. Engin bilgilerinden bizi yararlandırdığın için çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Arkadaşlar size sırma gibi saçlara sahip olmanın yolunu söyleyeyim. Saç ektirin. Ve olan saçınızı korumanın, hatta çıkarmanın yolu hakiki zeytinyağının içine on on beş diş sarımsağı kürdan ile delerek atın. iki hafta güneş görmeyen bir yerde dinlendirin. Sonra haftada iki kere saçınıza masaj yaparak yedirin. Sonucu göreceksiniz demiş. Ciddi misin kanka? Ciddiyim kanki, sen dinle beni demiş. Bakın bunları da duyun yani. Arkadaşlar doktorunuza danışmadan sakın bu videoda tavsiye edilen ilaçları kullanmayın. Dermatolojik bir yardım almadan sakın yazmış. Evet. Katılıyorum. Kanka zaten yakışıklı adamsın. Kafayı sıfıra vurdursan yine yakışıklı olursun. Senin kafaya takmana gerek yok. Öyle olmuyor işte. İnsan takıyor saçı. Bu videoyu izleyen tüm arkadaşlar da takıyor. Çok çok teşekkür ediyorum videoyu çekip paylaşanlara. Bir işe girmiştim. Bitkilere falan diye bir kadınların sonra ilaçtan başka bir şey. Saçlarım çok seyrelmişti. Bu videoya denk geldim. E, ketokonazol şampuanı eczaneden aldım. İki gün kullandım. Saçlarım eski haline döndü çok şükür. Bir de multivitamin kullanıyorum. Malum yeterince iyi beslenemiyoruz. Bunun da etkisi var. Bilmiyorum saçlarınız yağlıysa kullanım dermaroller denedim. Arkadaşlar benim saçım günlük max altmış yetmiş tel dökülüyor ama saçlarım seyreldi. Sedefim var ileri derecede. Bununla alakası olabilir mi? Olabilir de olmayabilir de. Abi kafan zaten uzun gibi, saçları çok uzatma, böyle çok iyi. Usta videoyu izledim ama nasıl yapacağımı tam anlamadım. Ayrıntılı olarak yardım eder misin? Ayrıntılı olarak çektik. Yemin ediyorum sevmiyordum seni. Toplumun genelinde bu kadar büyük derdi olduğu bildiğim bir konu hakkında dobra ve hakkıyla video anlatmışsın. Çok teşekkür ederim. Ne demek dostum benim.
Yorumları da okuyalım. Atakan abi lütfen cevap. Atakan abi YouTube'dan geliyorum. Ketokonazol ve Minoxil nereden aldın söyler misin? Piyasada dandik çok, link atma şansın var mı? Bir de Minoxil hangi? Bayağı var değişik olan beş olanı. Abi söyledik. Atakan abi Minoxil nereden aldın? Lütfen link vesaire atar mısın? Piyasada dandik olanı çok. Eczaneden. Fiyatları da çok artmış. iki yüz üç yüz liraya yaklaşmış. Ben o videoyu çektiğimde yüz küsür liraydı. Bizim videodan sonra etkilendi sanırım. yüz seksen bin izlenince herkes eczaneye koştuysa. Minoxidil'i bıraktığın zaman dökülecektir. Verdiğin para yazık, saç ektir daha iyi. Söylediğim gibi zaten bak kırk beş gün ara verdim. kırk beş gün öncesinin fotoğrafını koyarım. Gerçekten dökülme oluyor bıraktığında. Net yani. Ama ben seviyorum. Daha doğal bir görüntü oluyor. Saç dökü, e, ekimi çok böyle yapmacık bir görüntü veriyor saça. Minoxidil saç sakal serumu işe yarıyor mu? Bir tüpte ne kadar süre kullanılır? Şimdi saç için bıraktığımda dökülüyor ama sakal için aynısı olmayabiliyor. Yani bana çok fazla yazan arkadaş oldu. Sakal için kullanıp da yüzde yüz verim alan bir sürü arkadaş var. Sakal için kullanmış adam, sakalları çıkmış. Normal jiletle, usturayla sakallarını kesmeye devam etmiş. Minoxidil'i bırakmış ve sakalları kalmış yani. yüzde sekseni kalmış. Sakalda kalıcılığı var. Abi kullanmayı bırakınca daha çok dökülüyor diyorlar. Böyle bir durum yaşadın mı? Evet. Yani kötü taraflarını da bu işin e, anlatalım. Dihidrotestosteron blocker kullanıyor musun kardeş ve hangi marka minoxidil kullandın? Link verir misin? Bunu kullandım ben hep. Ee, öyle bir hapta kullanmıyorum. O sanırım prostat ilacı gibi bir şey olması lazım. Minoxidil çok tehlikeli. İkinci yıldan sonra zararını gördüm. Ayrıca bırakınca on beş günde çıkan saçlar yok oluyor. Vallahi benim kırk beş gündür çok dökülmedi. kırk beş gün sonra tekrardan çok düşük dozlarla başladım. Çok yüksek dozda ne kullanırsanız kullanın size zarar verir. Testosteron da kullansanız haftada iki yüz miligram testosteron alanla iki bin miligram testosteron alanın e, yaşamış olduğu zarar aynı olmayacaktır yani. Onun için çok düşük dozlarda ve sadece dökülen bölgeye, başka hiçbir yere kullanma. Kullanacaksan eğer onu da doktor kontrolünde. otuz dört yaşındayım, tepeden saçlarım döküldü. Sadece tepeden. Önlerden yanlarda var. Kel olmak çok da sıkıntı değil ama lanet olsun benim çok üzüldüğüm nokta şu. Sadece te- tepeden döküldüğü için Hristiyan papazlarına benzedim. Avrupa'ya gitsem beni gören kutsal su isteyecek amına koyayım demiş. Kanka Allah şifa versin inşallah, dediğim şekilde bir doktora görün, belki bu işini çözebilir. Testosteron sorunu yaşadım. Saçta kullanmama rağmen yan etkisi ileride sorun olur mu? Bilemem. Problem. Bunları okuyalım. Bunların farkına varın, o şekilde kullanın. Usta minoksidil kullanırken normal uzunlukta saça kullanabilirim değil mi, yoksa kısa kestirmem mi gerekiyor? Kısa kestirirsen daha fazla verim alırsın. iki numara bir numara gibi gidersen daha fazla verim alırsın. Hocam genetik dökülmem var. Protein tozu dökülmeyi hızlandırır mı? Hiçbir şekilde hızlandırmaz. E, faydalı videolarına benzedi bu Ramazan sohbetleri gibi. Bu ilacı kullanıp faydasını gören cidden var mı? Mesela saç çıkartması için falan doğru mu bilgiler? Kullanıp sonucunu görenler var mı? yüzde yüz doğru, ben de anlatıyorum işte.
Anlattığım her şey doğru. Çok iyi video olmuş abi. Bıraktığın an dökülüyormuş, insanları kandırmayın ya. Kandırmıyoruz işte, anlatıyoruz. Biz de bilgimizi paylaşıyoruz anlık. Bir şeyler daha yeni öğrendik, onları da şimdi aktarmaya çalışıyoruz. Bak bıraktık ve harbiden dökülüyor. Diş fırçası örneğini verdiğim gibi. Atakan benim stresten hafif yanlar açtı kanka, etkisi olur mu ki? Olur. Ekim yaptırmışsın o şakaklara, milleti kandırma. Aa, kıpkırmızı belli. Ektirmedim abi. Yemin de edebilirim. Kardeş, gençlere örnek olmaya çalıştığını söylüyorsun fakat gençliğinden bahsederken de dallama sıfatını kullanıyorsun. Gençlere böyle örnek olunmaz. Bak. <laughs> Ne güzel şeyler de var. Abi bizim espri, mizahi amaçlı videolar bunlar. Yani bizden şimdi profesyonel bilgi beklemeyin. Şimdi evet arkadaşlar şöyle yavaşça curl yapıyorsunuz, biceps, bisepsinizi sıkıyorsunuz, sonra yavaşça bırakıyorsunuz falan mı diyeceğiz? Dallama dallama konuşuyoruz işte videoyu çekerken. Haksız mıyım? Peki arkadaşlar da bana katılıyor. Reis kullandıktan sonra kaç dakika kafanda bekletiyorsun? Bak güzel soru. Dedim ya, spor salonundan çıkıyorum. Benim günlük rutinim antrenman falan yapmış oluyorum. Evimde duşumu alır yatarım. Duştan sonra şampuan falan saçımı yıkadım. Saç kurulandı. İki ürünü kullandım. Saçıma sürürüm, yatar uyurum. Sabah tekrardan duş alırım. Güne hazır olurum. Bu şekilde sabaha kadar kafamda kalıyor kullandığım yani sprey. Minoxidil benim nefesimi kesti. İkinci günde ayrıca yan etkisi çok fazla. İki günde nasıl nefesini kesecek ya? Fare zehri kullansan iki günde senin nefesini kesmez. Yani bu biraz abartı. Bilmiyorum yani, belki yapar mı da yani bir, bir seneyi geçti kullanıyorum. Hiç nefesimi falan kesmedi benim. Erkek eşek gibiyim yani her konuda. Cinsel anlamda da normal hiçbir şekilde etkilemedi beni. Ben üç ay kullandım, işe yarıyordu ama yavaş işe yarıyordu. Ve bu anda kestim. Çıkan saçlar geri dökülmedi ama birçok insanın geri dökülüyor dedi. Bak işte bazen dökülmüyor da. Ben kırk beş gün ara verdim. Bayağı bir döküldü ama kalıcılığı da var gibiydi. Yani sanki hiç kullanmasam daha biraz buralardaki şey kalacak gibi duruyordu. Tekrardan başladım. Çok küçük dozlarda her akşam yine kullanıyorum. Her gün. Hah bak Cem Yıldırım diye bir arkadaş. Bununla biz Instagram'dan da sohbet ettik. dört yıl kullandığım minoxidil D H T'yi bloklar, östrojen serbest kalır, yükselir, sorun olur. Östrojen yükselince e, L H düşer. Yani üç dört yıl düşük testo ile gezdim. Parkinson hastalığı çıktı. Sırf testo düşüklüğü yüzünden kanserden beter minoxidil kadar pis bir ilaç yoktur. Ben de dedim ki ona atakan nokta fitness yazsana Instagram'dan dostum bana. Yazdım Kardo diye de mesaj atmış. İki ay önce konuştuk bu arkadaşla. Cem Yıldırım. Bu bana detaylı bir şekilde anlattı. Harbiden par- Parkinson olmuş. Bilmiyorum ondan, bilmiyorum başka şeyden. Ondan sonra bizim nöroloji uzmanı bir doktor arkadaşımız var spor salonuna gelen. Ben bu konuyu ona açtım. Ona anlattım. Dedim bak böyle böyle adam Parkinson olmuş. Dedim biz bu ilacı kullanıyoruz. Başımıza iş almayalım. Var mı dedim senin tanıdık şey cildiyeci falan. Var dedi ya, benim çok iyi bir cildiyeci arkadaşım, dostum var. Hemen aradık onu. Böyle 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 hiçbir şey olmaz dedi adam. Tahlil yaptır dedi. Tahlil yaptırdım. Tahlillerimde de benim hiçbir şey çıkmadı. Belki düşük doz kullandığımdan, günde bir kez kullandığımdan bunu sekiz fıs sabah, sekiz fıs akşam kullanıyorlar. Bu on altı fıs yapar. Ben günde iki fıs kullanıyorum. Benim sekiz günde kullandığıma denk geliyor.
E sen bunu sekiz gün kullandığında benimkinin çarpı bilmem kaç katı yapıyor. E, yüksek bir doz. Belki yani sen düşük doz kullan abi. Düşük doz yeterli olacak. Ekmişsin nasıl çıkacak? Başka yolu yok. İlaç milaç hepsi palavra. Ekim işi ekim. Oğlum niye yalan söyleyelim? Söylüyoruz işte, anlattık. Saç çıkınca özgüvene güven yerine gelmiş. Özgüvenim hep, hep yüksek ya. Özgüvenimiz hep. Parayı bul amına koyayım ya. Harcayın bu enerjinizi, dünyanın en yakışıklı erkeği olursunuz demiş. Doğru söylüyor adam, para varsa olursun. Eğer bu saç ektirme değilse ben hiçbir şey bilmiyorum. Bari yalan söyleme. Kalıbından utan. Şerefsiz herif. Evet. En az otuz gösteriyorsun kardeş. Evet, yaşım biraz gösteriyor. Onun ne, ne alakaysa. Saçlarda hiçbir farklılık yok. Sadece topik sürmüş. İnsanların ümidiyle oynamayın. Tıraş olmuş. Saç güzel görünüyor. İnsanların hayalleriyle uğraşmayın. Yemin ediyorum topik falan sürmedim. Topik hiç hayatımda elime alıp görmedim bile. Bioxin Quantum aldım bugün. Vallahi çöpe atmayı düşünüyorum. Daha ambalajını bile açmadım. Kullansam mı bilmiyorum. İşte de insanların kafası çok karışık. Çok fırlamasın. Benim kafadasın. Teşekkür ederim dostum. Serkan Bozkurt. Hocam ne kadar sürede saçlar bu hale geldi? altı yedi ayı buluyor. altı yedi ayı buluyor saçların bu hale gelmesi. Kanka kısır yapmaz mı minoksidil? Testosteron düşürüyor mesela. Valla benim düşürmüyordu. Testlerde de görüldüğü gibi. Kalp için riskli diyorlar Atakan, minoksidil için sende var mı bir sıkıntı? Bende bir problem yok. Şartelleri kesmiş derken neyi kastettin usta? Elektrikleri. Bir arkadaş kullanmış kesmiş dedi. Bende olmadı. Kardeş delikanlı adam kel, kibirli, sakalla gezer. Jason, Jason Statham hesabı. Doğru söylüyorsun vallahi. Yakışana gidiyor da bizim kafa yamuk yumuk bir şey abi ya. Bize Jason Statham gitmez. Agalar kullanmaya başladığımdan beri olan saçlar da dökülmeye başladı. Bu herif yalan söylüyor. Yalan söylemiyorum. Bir, kullanmaya başladığında olan saçlar da dökülmeye başladı ki bu birkaç ay yapıyor. İlk kullanmaya başladığında biraz harbiden açılma yapıyor normalde saçlarda. Ondan sonra toparlıyor ama. Bir de böyle saçların kökleri varsa, böyle daha yeni taze dökülmeye başlamışsa işe yarıyor bu. Yoksa işe yaramaz yani. Çocuksun sen ya, yaşından belli. Ya yaşımın bir önemi yok. elli yaşına da geldiğimde çocuk olacağım. Benim ruhum genç. Bunlar sponsor falan ya. Yalan. Hep ceplerine para giriyor. Burada reklamını yapıyor, inanmayın. Yemin ederim sponsorluk, ücret herhangi bir şey yok. Adamın göz çevresi güzel. Bunun estetiği var mı ki? Göz çevresiyle ne alakası var? Ben onu anlamadım ki. Arama yerine The North Face mont yazdım. Senin videon çıktı. Oha. Irsi her şey. Ne kadar bakarsan bak. Doğru. Irsi. Irsi olarak saç dökülmesi çok büyük etken. Bir kutu minoksil var, ilgilenen varsa. Ulan açıktan bile satıyorlar be. Ulan Kamil, saçın mı var senin şimdi? Vallahi doğru. Sırma gibi saçım yok bak burada. Kamil demişsin bana. Üzüldüm. Neden günde iki üç kez duşa giriyorsun abi? Öbür videoya gelen yorumları okuyorum. Niye girmeyeyim abi? Antrenman yapıyoruz sabahtan akşama kadar. Sabah kardiyo, öğlen antrenman.